Arkadaşlar bugün sizlere P K X D hesabımı tanıtacağım. Bildiğiniz üzere YouTube'a başladım ve şimdi bugün sizlere hesabımı tanıtacağım. Öncelikle videoya abone olup like atmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz. Ee, şimdi, oh, sorry, reklam çıktı. Ee, sizin de bildiğiniz üzere ben hesabımı geliştireceğim. Şu an on beş seviyelik bir hesabım var. Evet, öncelikle telefondaki uygulamalardan bahsedeyim. Şöyle arkadaşlar, bu benim kendi kombinim. Burada e, yüzler zaten ücretsiz. Sadece şuradan sonrası ücretli. Benim bu şekilde yüzlerim var. Bunları işte kendim satın aldım. E, burada aldığım bazı kombinler var. Bunlardan aldım. Tabii ki de daha kombinler alacağım. Gördüğünüz gibi yüz altmış üç elmasım var. Daha kombin de alabilirim. E, alacağım zaten. <laughs> Burada aldığım, e, almak istediğim hiçbir şey yoktu. Çünkü ben buradakileri pek sevmiyorum, beğenemiyorum. Burada bir tane yoldaş ayıcığım var. Bunun adı Neşeli Ayıcık. Ben bunu çok seviyorum. Burada işte hareketlerim var. Yapacağım daha tabii ki de. Burada saçlarım var. Ben saç çok severim arkadaşlar. Onun için saç koleksiyonu falan yapacağım gibi. Burada işte kıyafetlerim var. Şu şekilde. Burada da pantolon, işte alt, etek falan. Ve burada da şapkalar, işte taç gibi şeyler var. Pek ben kullanmıyorum, sevmiyorum. Onun için pek gerek yok. Ben bu kulaklığı tek seviyorum. Daha kulaklık alacağım tabii ki de. Şu, şunu alabilirim belki. Çok tatlı. Ay, kulaklığım gitti. Eldiven olarak Uğur böcekli eldivenim var. Bir de şu var. Eldiven daha alır mıyım? Alırım herhalde ama bakarız. Burada da ayakkabılarım var. Ayakkabı koleksiyonu yapacağım. Koleksiyon alacağım daha. Zaten bayağı param var. Yani bana yetecek kadar param var. Ben paramı hemen harcıyorum. Elime para geçince hemen harcıyorum. Burada gözlük var. Gözlük çok takmıyorum. Maske de çok kullanmıyorum. Sadece bir tane doktor e, maskem var. Doktor maskesi. Burada çantalarım var. Evet. Burası şu şekilde arkadaşlar. Şimdi hayvanlarım en önemli <laughs> yer. Ee, evet, bildiğiniz gibi hesabımı geliştireceğim için şu anda pek bir hayvanım yok. Baştan sona bir tane mor uzaylı blobum var. İki ayaklı tek örgüsü devem var. Karbay kuşlarımdan dört adet var. Aksolotum var. Tukan var. Yaralı kedim var. İki tane polis köpeği. İki tane itfaiyeci köpeğim var. Bailey yani bahar tavşanı mutasyonlu var, binek. Kırmızı başlıklı tilkim var. Bu çok tatlı. Tavuk var. Şurada da bir tane tavuk var. Çamurcun var. Baykuşum var. Kış köpeğim var.
At var iki tane. Ee, binek buz ineğim var. İki ayaklı bahar tavuğum var. Pandam var. Bunu az önce çıkardım bu arada videoyu başlatmadan önce. Kromatik kahverengi kedim var. Bu da Belly. Bu da mutasyonlu. Bu da mutasyonlu. İki tane mutasyonlu var. Bunu normal pille yaptım. Bunu e, süper pille. iki, dört, beş tane de normal sultan papağanım var. Bir tane kaplan. Granül şeker pugum var. Burada da bir tane pugum var. Galaksi kedim var. Dört tane kedim ve üç tane köpeğim var. Bu e, şu üçlüyü, şu, şu, şu. Mutasyon yapacağım. Yani binek yapacağım. Şu, şu, şu üçlüyü de mutasyon yapacağım. Bunu kardeşime hediye edeceğim. Bu şekilde. Ee, ve hayvan süslerime bakalım ama zaten ben bir tane hayvan süslemek istiyorum. Onun için hayvan süsleyeceğiz. Bakalım ben sizin için ne süsleyelim, ne süsleyelim. Galaksi kedi süslemeyeceğim, ona gerek yok. Ama bunu süsleyeceğim. Çünkü bu çok sade. Evet, burada hayvanlarım var. Şöyle bir şey taksam çok şeker olur ama çok da istemiyorum. Biraz saçma göründü. Bakalım burada şu şekilde kulaklık var. Ay çok tatlı oluyor. <laughs> on bine bu var. Ama alsam boşu boşuna param gider. Onun için bence şu anlık şu tatlı şeye bir kulaklık alayım. Bir de şöyle bir gözlük. Evet, bu şekilde. Evet, bu çok tatlı oldu. Arkadaşlarımdan bahsetmeme gerek var mı bilmiyorum. Böyle arkadaşlarım var. İşte şu şekilde. Ee, burada hemen arkadaşlarımdan da bahsetmek istiyorum ve buradan hepsine öpücük gönderiyorum. İşte Olivia benim kardeşimin eski hesabı. Ee, bu Dangerous Horse bir tane kuzenim. Naruto kuzenim. Sakuko kuzenim. Gummy Bear kuzenim. Meleğin annesi. Ee, bu bilmiyorum bu kız kim, bana istek atmış. Emir kuzenim. Ee, bu da kuzenim. Bu da kuzeni. <laughs> Bu da kuzenim. Lisa bir kız. Bu da bir çocuk. Bu da bir çocuk. Ee, bu da kuzenim. Bu da bir kız. Bu da Wilbur. Bu da kuzenimin e, yedek hesabı, işte hayvan alabilmek için. Bu da Ceylin de bir kız. Shori kardeşimin hesabı. Lazy Dog. Um, Lazy Dog e, sanırım bir çocuk. Rosie yedek de kuzenimin işte hayvan alacağı hesapta. Erva burada, o da benim arkadaşım. Videomu izleyeceğini bildiğim için onu da hemen öpücük gönderiyorum. Sonra Super, Super Armadillo. E, bu da kardeşim. Gene şu an o hesabı kullanıyor zaten. Çünkü hayvan almaya çalışıyor. Hayal mi karşı komşum. Elle. Bilmiyorum kız kim. Ama bir kız işte. Ama saygısızlık yapmak istemiyorum. Hepsine öpücük gönderiyorum. Rosie kuzenim, gerçek hesabı.
Leno, bu da bir kız. Çok tatlı. Hepsi çok tatlı. Axolot, e, bu kuzenim. Şimşek T V bir kız. Ay pardon. Kız mı erkek mi anlamadım. Kız şapkası takmış. Neyse, bu da bir çocuk. Tatlı. Lucy T V. Bu da kardeşimin gerçek hesabı. <laughs> Lovely Armadillo. Ee, bu da bir çocuk. Fantastic Alligator. Bu da kardeşimin az önce kullandığı hesabı. Arkadaş isteklerim e, bu. Ama hala atma, gel, gelmedi. Çünkü o benim sınıf arkadaşım. Evler, ha, bu benim evim. Hemen evimi de gezdirmek istiyorum sizlere. E, tüm evlerimi gezdireyim. Hatta ev alacağım. Şöyle üç evim var. Birazdan ev hazırlama vlog gelecek. Kendime o e, ilk verilen mini evleri güzel bir kullanımlı hale getireceğim. Evet, burası giriş. Mesela bir arkadaşınızla girişte oturup e, sohbet edebilirsiniz. Burada bir tane oyun çadırım var. Küçük bebekler gelirse oynar. Burada bir tane ayıcık var. Ben bunu çok ay, pony var. Çok seviyorum. Bu çok güzel. Sonra burada bir tane işte e, masada bir dolaplık sahpe gibi bir şey var. Burada bir koltuğum var ve oldukça rahat. Fincan üzerinde e, çaydanlık ve fincanlar olan bir masam var. Sonra burada da bir tane tekli koltuğum var. Bu benim e, televizyonum şu. Bu da ünitem. Burada bitkilerim. Bahsettim. Sonra burada yemek masam var. Mutfağımı daha dolduracağım. Ee, şu şekilde de ama daha dolduracağım. Burada e, hayvanımın yemek yeme, barınma yeri var. Evet, burası benim odam. Odamı çok süslemek istemedim cidden. Sade bir odam olsun istedim. Burada da böyle. Hemen sizin için bir tane çikolata yiyeceğim. <laughs> Burada bir tane pufum var. Burada oturup kitap okuyabilirim. Telefonla göz atabilirim. Burada da hayvanımın uyuma yeri var. Yani yatma yeri. Burası da benim yatağım. Çok rahat, çok seviyorum. Ve burada da benim oda arkadaşım var. Ayıcık. Bu da çok tatlı. Burada iki tane masam var. Bu yatak masası. Burada da böyle bir masa. Yanına bir tane sandalye gibi bir şey alacağım. Burada da işte rafım var. Burada da bir tane pufum var. Bu da işte misafir gelince belki buraya oturur yani. Ben bunu çok seviyorum ya. Buna misafir otursun, vazgeçtim. <laughs> Burada mini bir banyom var. Banyomu daha dolduracağım arkadaşlar. Hatta sizlerle belki doldurabilirim. Ne dersiniz? Şimdi öbür evime girelim. Bakalım öbür evimde ne var? Ben öbür, öbür evimi de çok seviyorum. Bu evimi de çok seviyorum. Bana hiç fark etmiyor. Evet, ikinci evimi de şöyle koydum şuraya ama yanıma Zeynep diye tatlı bir kız geldi. Ee, yanında duruyor. Çok tatlı. Hemen bir kalp atalım ona.
Sakin olun biraz. Evet, şimdi eve giriyorum. Evet, evime şöyle giriş yaptık. Ben bu evi o kadar çok sevmiyorum. Burada bir tane bebek yeri var. Çünkü bir kardeşimle, bir kuzenimle bebekçilik oynadığımız için eşyaları almak zorunda kaldım. Ee, benim için sorun değil yalnız. <laughs> Neyse. Burada da bebek beşiği var. Bebek oldum bir an. <laughs> Yani aynı şekilde ünitem. Aynı şekilde. Ee, ve mutfağım bu şekildeydi. Bu mutfağım cidden çok güzeldi. Neyse. Burayı hiç sevmiyorum biliyor musunuz? Şu köşe hiç sevmiyorum. İğrençti. Bu banyom. Banyom e, burası daha güzel gibi. Evet. Bu evin de bu şekilde. Şimdi üçüncü evimize geçeceğiz. Evet, şimdi ikinci evime gidecektim. En son hatırladım. Evet, bu da benim arkadaş evim. Ee, bu on dört beğenili evim. Evet arkadaşlar, ben zaten daha ev alacağım. Merak etmeyin. Ben üç evde kalan bir insan değilim. Şimdi eve girelim. Sürpriz! Evet, eve geldik. Ev böyle bulunuyor. Arkadaş evi olduğu için bayağı uğraştım. Uğraşmadım da böyle güzel olmasını istedim. Şöyle arkadaşlar iki yemek masasında oturur dedim. Ee, bu arada benim en yakın arkadaşım kardeşim olabilir. Evet, burada daha ekleyeceğim. Ama şu an daha acelem olduğu için ben bu evi aceleyle yaptım biliyor musunuz? Onun için çok bir şey alamadım ama alacağım. Ee, burada da tabii ki de rahatça konuşabileceğimiz önümüzde kahveler ve bir tane de vantilatör var. Yani pervane var. Çok güzel. Ve burada da tabii ki de T V'miz var. Evet. Bu şekilde de evlerim var. Şimdi de evlerden çıkabiliriz. Evet. Şimdi de hesabıma göz atalım. Burada da hemen ay, fotoğraf çekiniyoruz. <laughs> Neyse, fotoğraf çekinelim sizlerle. Akışta paylaşayım. Sizin için paylaşacağım bu arada. Evet, paylaşılmıyor. Neyse. Yok edeceğim. Ee, şimdi buradan da hesabıma giriş yapalım. Burada başkalarının hesabı var. Evet, burada kuzenimle beraber e, şey Ay'a çıktık ve burada kırmızıyla işaret ettiğim bir bölge var. İşte orası tam da şöyle işaret edeyim. Bir saniye. Şurası tam olarak bakın tam şurada. Ee, orada bir el var. İşte o kuzenimin e, kamerası. Burada da ben tek başıma Ay'a çıkmıştım. Burada da Ay'a çıktım. Hayır, burada güneşe çıkmış. Hayır, burada da ay. Burada da ay. Hep Ay'a çıkıyorum. Ay'ı çok seviyorum. Burada da kardeşimle beraber e, günlük vlog yani günlük vlog yapıyorduk ama çekim yapmadık. Burada kardeşimle beraber uzanıyorduk ama kardeşimi çekmedim.
Burada güneşe çıktım. Ee, gene aynı gün aynı fotoğraf böyle paylaştım. Burada da e, bir tane kuzenimle e, aynı kombinler yapıp böyle fotoğraf çekindik. Burada böyle bir manzara resmi çektim. Çünkü harikaydı rengi. Çok güzel yani. Burada işte böyle bir şey paylaştım. Bunu ilk indirdiğimde paylaştım biliyor musunuz? Bunu da çok güzeldi. Şunu da ilk indirdiğimde paylaştım. Yani ilk zamanlarda. Cheong bunu da ilk işte o şekilde. Ve gene Cheong. Ve ben çok seviyorum. Evet, işte bu şekilde telefon uygulamalarımız hakkında her şey bitti. Şimdi dost yuvalarımız bu kadar kalmış arkadaşlar, şu şekilde. Ve şimdi size sürpriz bir konuk geliyor. Hazır mısınız? O zaman üç, iki ve sıfır. Misafir konuğum işte adı. <laughs> Adı yok şu anda. Evet, şimdi o kendini tanıtsın.
Evet arkadaşlar merhaba, ben e, kardeşi oluyorum hesabın sahibinin. Şimdi ben e, bu benim gerçek hesabım değil zaten. Ben buraya istediğim hayvanları almaya geldim. Çünkü istediğim hayvanları kendi hesabımda alamıyorum. Çok param gitmiş oluyor. Ve size de öneriyorum, böyle hesap değiştirerek hayvan alıp istediğiniz biriyle takas ederseniz e, daha güzel olur ve bol bol hayvanınız olur. Ben de buraya hayvan almaya geldim, o yüzden hayvanlarımı alıp sonra ise ablamla takas edip gideceğim.
Evet, misafir konuğumuz kendini tanıttı. Bu arada arkadaşlar öneriyorum dedim de yani arkadaşlar bunu akıl edebiliyor. Evet, şimdi takasımızı edelim. Ben hemen Eflin'e takas isteği gönderdim. Hayvanlarını versin bakalım neleri var.
Ben de kabul ettim.
Ee, bu arada yaralı kediyi e, aldı. Bu yaralı kedi aslında o bana az önce verdi biliyor musunuz? Şu yaralı kediyi. Ay pardon. Şimdi ben ona bir tane boşta olan kedimi veriyorum. Onaylıyoruz. Adil olmayan takas.
Çünkü arkadaşlar gerçek hesabım değil.
Evet.
Boş bir şey veriyor. Ve ben de şimdi yeni bir hesap oluşturacağım başka. Ya da ben artık hesabıma geçeceğim.
<laughs> Geçiş yapabilirsin. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz konumuz e, hesabımı tanıtmaktı. Lütfen kanalıma abone olun, like atın, yorum yapın. Ben sizlerle bir aile olmak istiyorum. Ve siz de lütfen bu aileye katılın. Henüz sekiz abonemiz var. Hedefimiz on abonedik şu anda. iki kişi abone olsun lütfen. Hepinizi öpüyorum. Hepinize iyi akşamlar. Arkadaşlar birazdan kardeşime bir video gelecek. Lütfen onu da izleyin, tamam mı? Hadi bay bay. Öptüm.